Merhaba. Küçük Yönetmen kanalına tekrardan hoş geldiniz. Kitap serisini beğendiğinizi düşünüyorum. Ve bu yüzden bugün iki tane kitap tanıtacağım. Çünkü bunlar seri. Dedemin Bakkalı adında bir seriyi tanıtacağım. Şermin Yaşar yazıyor bu kitabı. Çırak diye ikincisi de var. Ve çok güzel bir kitap. Sevdim cidden de. Çok sevdim. En sevdiğim kitaplardan biri. Zaten Şermin Yaşar da en sevdiğim yazarlardan biri. İşte birinci kitap şöyle. Kaç sayfa diye sorarsanız 200 sayfa yaklaşık olarak. Ama eğlenceli olduğu için zaten pek fazla böyle uzun sürmüyor okuması. Hatta ben ikisini de ikinci kere okudum. Daha doğrusu Şermin Yaşar'ın kitaplarını ikinci kere okudum. İkinci kere okuduğumda ise bu seriden 180 sayfa bir günde okudum yani, inanamadım. Çok o kadar sevdim ki yani ikinci okuyuşumda bile kitabı neredeyse bir günde bitirdim. Yani güzel kitaplar. Ama ben Çırağı, yani ikinci kitabı Dedemin Bakkalı, yani birinci kitaptan daha çok sevdim. Nedeni de şu, yine aynı şeyi anlatıyorlar. Kızın şeylerini anlatıyorlar. Yaramazlıklarını, sonra komik olayları. Komik olaylar anlatıyor ama ikisinde de farklı hikayeler de olsa Dedemin Bakkalı Çırak'la etkinlikler de var. Kendi yaptığın etkinlikler var ve eğlenceli. Yani mesela diyor ki hikayeye göre sana etkinlik yaptırıyor. Mesela ilk başta bir tane kendi kimlik kartını oluşturmak var. Komik bir kimlik kartı oluşturuyorsun kendine. İlk sayfada bu var. Yani güzel etkinlikler var. Dedemin Bakkalı böyle bir kitap. Şu kısmını okursunuz. Şu arkayı da durdurup okursunuz. Evet. Bunu da göstereyim. Yani meraklı olanlar var. O yüzden yazarı da göstereyim. Durdurup okuyabilirsiniz. Bunu da arkasını göstereyim isterseniz. Şöyle.
Evet. Şimdi yani bence bu daha güzel bir kitap. Ama ikisi de çok güzel ve eğlenceli kitaplar. Zaten ben ilk önce Çırağı aldım. Çırağı sanki bana şöyle geldi. Çünkü